Evet.
İzmir Arena hazır mı? Daha canlı olun, hazır mı?
Evet.
Okey, kabul. Korkarım ama
Galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
yalnız kızlar. Baylar.
Heyhat! Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Aha. We çok şey var, hiçbir şey neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğünde hiç de adil değil ki. Sen nesin ki? Sal yaralı balıkları gitsin, misin artık çok gergin. İster istemez her şey senden eğitim.
Ne yanlış bir karar masası, sen de kötü bir hakimsin.
Özü
Zor bir dosya, sen de kolay bir kararsın. Senden görür görürüm ben de kolaymış bir ölüm. Hep anlatırım sevdiklerim
böyleyken böyle olur, söz söylenir göz dolar. Haziranlar Şubat olur.
İhtimallerimi düşünürüm, ihmallerim yoktur. İçimden ayrılık
Şarkıları beslerim ve söylerim. Ben deli de olabilirim ama şu an sadece doluyum. Kırılmış bir sağ kolum.
Gönlü bir hayli kırık, yapayalnız bomboş bir yolum Beni arayan orada bulur.
Ben.
Sözüm bittiği yerde bekliyorum.
Canım malum yarım eksik.
Bu kadar mı kolay çeker insan sevdiğinin şafaklarını tetik? Sanki sen bir avcı, bense infilak eden keklik.
Vakit doldu benim beni buldu gittim şimdi ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Hazırım.
Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
İzmir söyle, Sago'ya söyle bir kez daha.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Hazırım.
Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Üzerine yıkılan yüksek apartmanlar, bana söylenmiş gibi çalan şarkılar, bitmeyen yeni hasret ve geçmeyen zaman. En dibin ancak senin bildiğin o dipsiz kuyu. Defol git şimdi rahat uyu. Ya biriktirdiğim onca yıllık. Ben yarınken yarınla bugün arasında nedir farklılık? Senden varan güller artık rahiyasız. Ben uslu çocuk, sen arsız. Sensiz yerim yurdum yokmuş gibi ben diyarsız. Herkes bana bakıyormuş gibi ama her şey normal. Sorulan sorular en çok acı veren her yerden sual. Ben bir avcı, sense tok bir saat. Sen olmadan ne işe yarar en güzel kumsal? Bir tek özenmedim Veremedim şu ince bileklerimle.
Geriye kalan her şeyi yıktım, fena yaptım, en güzeli unuttum. Defalarca tekrarladım
Kendim her yeni gün için ama her yeni gün eskidi yarın. Baktım ki hep oradayım,
aynı noktalardayım. Ortada yanlış ortalık kişi.
Sen şimdi yoluna bak, ben adımlarını sayarım.
Bütün bu olanlara dayanamam Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
ama ben de böyle hazırım. Hazırım.
Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat. Seni yanlış tanıdım sanırım.
Hadi İzmir söyle, Sago'ya söyle bir kez daha.
Ama galiba otur lan. Bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Aa.
Ağzınıza sağlık, harikasınız. Eskiler yeniler her zamanki gibi aynı sahnede Sagopa Kajmer'le beraberler. Eski bir şarkı seslendirmek isterim sizlere iki bin beş senesinden. Buyurun.
Aha vasiyet.